Eyvah, birinci dönem bitti. Ne yapacağım ben? Bari okula gideyim. Karnemi alayım nasıl? Okula geldik. İnşallah karnem iyidir ya. Kötüyse ben yandım. Şimdi çocuklar herkesin karnesini vereceğim. İyi de olabilir, kötü de. Bakalım ilk önce Kor'dan başlıyoruz. Gel Kor. Öğretmenim kaç aldım? Ee, bilmiyorum yani. Kötü de aldın, iyi de. Nasıl ya? Hmm. Ee, takdir aldım. Uh, çok iyi, ben gidiyorum. Huhu. İkinci dönem çalışmana gerek var. Nasıl ya? Hem de takdir almışım hem de çalışmak yokmuş. Çalışmayacağım. O zaman notları hep düşer oldu ki. He, doğru. Siz bir Pumpkin'i görün, çok kötü aldı. Ne? Şöyle. Ben gidiyorum. Gidersen git. Pumpkin'i en son çağıracağım. Kurtuldum, kaçayım, kaçacağım. Ne dedim Pumpkin? Kaçacak mısın? Yok. Kaçmayacağım. Gel. Teşekkürler aldım. Ne? Allah! Kaçıyorum. Kaçtı. Melin gel. Melin sen de kötü aldın. Nasıl ya? Al sıktırname. Ne? Sıktırname mi? Sizsiniz o. Oh. Sen bana küfür mü etmeye çalıştın? Allah! Hayır! Ah! Allah! Bir dakika. Allah geliyor. Ne oluyor? Pumpkin şimdi sen yandı. Ne oldu ya? Al. Ne? Sıktırname, sıktırname, sıktırname. Üç tane sıktırname mi aldım şimdi ben? Evet. Ee, ben bu sınava nükleer bomba patlatacağım. Ne? Ben kaçıyorum o zaman. Patlatma o, o sınava. Üstüne ben çıkarım. Çıkın çıkın. Ben hem de sizden kurtulurum. Hayır, sınavı yapamazsın. Sınavı kuruyorum. Ah, söyleyemedim. Korkudan söyleyemedim. Allah'a geliyor. Allah. Bir düştü kafama var ya.
Geliyor bu. Aa, ne oldu? Oğlum karneden ne aldın? Çok iyi aldım. Görsen var ya çok şaşırırdın. Oo, sen neden bu kadar çok aldın derdin ha. Çok mu aldın? Göster. Öğretmen başarı o kadar çok başarı aldım ki öğretmen vermedi bile. Ne? Vermedi mi? Şimdi ben o öğretmen soracağım. Demek kendisine vermedi ha? Nerede? Telefon yok. He. Telefon bu mu şimdi ya? Bu nasıl bir telefon? Neyse. Hocam. Ne oldu ya? Hastanedeyim. Ne? Hastanede misiniz? Hii, yandım. Ee, hastanedesiniz. Ne saçma bir şey. Siz hasta mı oldunuz? Yo. Şu pumpkin beni patlattı. Ne? Patlattı mı? Görüşürüz. Lan sen kimi patlattın? Öğretmeni patlatmışsın. Ve karneni de patlatmışsın. Ve üç lastikten almışsın. Git. Aa, o silahla bana bir şey mi yapacaksın? Ha ha ha. Çok komik. O küçük silahla bana vurdu ya. Allah Allah. <laughs> Bak bir daha vuruyor. Allah Allah. Küçücük silahla bana vuruyor. Bak kanlar akmaya başladı. Galiba kanım azaldı. Çok azaldı. Aa. En azından yaşıyorum. Gözüm açık. Öl. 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 Öldü. Allah. Kendimi vurayım. Kendimi vuracağım. Neyse. Şöyle feneri alıp kendimi kör edeceğim. Ben de öleyim değil mi? Oğlum da öldü, ben de öleyim. Oğlum gibi ben de öleceğim. Galiba bu çok ışık. Gözüm. Ah, gözüm gitti. Eyvah. Lan gözüm. Gözüm. Ölüyorum. Ben yaşıyorum. Ne yaşıyor musun? Evet, ben yaşayabilirim. Nasıl? Bak şimdi. Bak. Hayır, kuruluyorum. Şunu kaldırın önümden. Filizlendi. Hayır. Beni öldürmeyin. Ben size ne yapmıştım böyle?
Öldürmeyin beni. Ah, yok olduk. Ne oldu? Olamaz, beni kurtar buradan. Seni rüyamda bile kurtarmayacağım. Kaçıyorum. Ne, kaçıyor musun? Senin oğul gibi. Aa, bir de onu saplıyor. Yardım edin. Kafamı onu saplamayın. Beynim gider. Beynim patlar. Bıçak hayır. Bıçak hayır. Bıçak asla olmaz. Bıçak asla olmaz. Ha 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 ha. Öldün. Sonunda öldün. Şunu da şunu, şunu götüne saplayayım dur. Hangisini götüne saplasam acaba? Şunu götüne saplayacağım. Al sana. Aa! Bir daha götüne saplayacağım. Hayır yapma, yapma ama. Allah. Aa, ne yaptın? Oo, bak ben de öldüm. Kapıyı açın. Lamba bozuldu. Kurtulabilirim bir dakika. Galiba öldüm ben. Bay bay.